Komutanım bölgemizi vurdular. iki yüz on bölgesi vuruldu. Komutanım bölgemizi vurdular. iki yüz on bölgesi vuruldu. İstiyoruz. iki yüz bölgesinde iki yüz on bölgesi. üç yaralı.
Beyler altmış beş mekanizenin taburunu vurmuşlar. Komple taburu uçak vurmuş. Çok sayıda şehit var diyorlar. En az yüz taburu lev edeceklermiş.
Komutanım arkadaşlar, kaldığımız ve yattığımız yer şu şekil. Bombanın düştüğü alan şurası. Çok şükür iyiyiz.
Buraya düşüyor. Kaç kaç, içeri gir, içeri gir. İçeri, içeri, içeri. İçeri. Gir içeri. İçeri, içeri. Lan düşüyor, içeri gir. Lan içeri gir. Beyler içeri
Bu tarafa düşüyor.
Düşüyor.
Düşüyor kanki. Tam üstümüzde, önümüze düşecek. Vurun orospu çocuğunu, vurun.
Vur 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 vur.
Aa, yandı vallahi, yandı. Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Bak yandı o, yandı onlar.
Düşüyor da bu tarafa geliyor beyler. Vurun şu şeref. Vur vur vur. Vur, adam öldü. Düştü. Adam oraya Aa, düştü. Komutan, o helikopter bu tarafa doğru sürünecek bak. Parçalandı ha. Düştü, paramparça oldu. Adama. Düştü. Bak orada yanıyor, yanıyor bak.
Helal olsun be.
Bunlar oldu işte. Birinci şeyler. Birinci bölük. Birinci bölük oldu, birinci bölük.
İçeri, içeri bak, hedef hadi hadi. İçeri, içeri erkek.